Sırattan incedir sevda köprüsü Beraber geçelim, tut ellerimden Niyet ak güvercin, uslat gökyüzü Beraber uçalım, tut ellerimden Gönüldeki birlik kalkandır dışa Aldırma ayaza, yele yağışa Giden ilk bahara gelecek kışa beraber göçelim tut ellerimden birleşmek üzeredir şafakla grup korku bekleninmez kapıda durup ister zehir olsun isterse şurup beraber içelim tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesine Yakından duyarsın aşkın sesini Sonsuz mutluluğun penceresini Beraber açalım tut ellerimden Hatırla kaybolan hatıraları Elmastan ışıklı altından sarı Zaman tortusundan işte onları Beraber seçelim tut ellerinden Şüphe başlangıçtır karar nihayet Zamanı zamana etme şikayet Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet Beraber kaçalım tut ellerinden Tut ellerimden Tut